Adı ne?
Mikail.
Hayallerin ne? Ne olacaksın ileride?
Futbolcu.
Futbolcu. Sen?
Aynısı.
Futbolcu olacaksın. Sen?
Araba süreceğim ben. Taksici olacağım.
Öyle mi? Sen?
Şey alacağım. Asker.
Asker. Asker. Değerli izleyiciler, Türk çocuklarımızın hayalleri, umutları var. Çok önemli. Hepsinin tişörtlerine bakıyorsun. TÜRKÇE kelime yok. Türk'ün çocuğunda TÜRKÇE kelime yok. Yabancı adlar var. Buraya Türk büyüklerin adları olsa, doğadaki Allah'ın yarattığı bitkilerin, ağaçların, derelerin, ırmakların, dağların adları olsa, çiçeklerin adları olsa daha güzel olmaz mı? O zaman Türk çocukların giydiği tişörtleri yabancıların işgal altında. Bir gittiğiniz zaman elbise almaya orada TÜRKÇE yazılı elbise arayın ki, onu isteyin ki çocuklarınız için isteyin. Hem çocuklar doğayı, tarihi köklerini öğrensinler, hem de o firmalar TÜRKÇE üretmeye çalışsınlar. Türkiye'de Türkçeden başka dilin işgali zorumuza gidiyor.